Görüştüm. B M Genel Sekreteri ile aynı şekilde e, görüştük. E, Avrupa Birliği İç İşlerinden sorumlu e, Komiser e, Johansson'la e, yine bir görüşme e, gerçekleştirdik. Ve e, bugün ve yarın çok sayıda ilave ikililerimiz olacak. Dün e, Amerika'da yaşayan Türk toplumunun temsilcileriyle e, bir araya geldik. Bu sabah e, Amerikan Yahudi toplumunun temsilcileriyle e, bir e, toplantı e, gerçekleştirdik. E, Pakistan e, Dışişleri Bakanı'yla e, görüşeceğiz. E, yine Senegal Dışişleri Bakanı'yla, Kanada e, Dışişleri Bakanı'yla e, görüşmeler e, gerçekleştireceğiz bugün ve e, yarın. E, Hollanda Göç Bakanı'yla da görüşecektik ama herhalde iptal etmiş. Yine Macaristan Dışişleri Bakanı Szijjártó'yla, Lübnan Dışişleri Bakanı'yla e, görüşmeler gerçekleştireceğiz. O arkadaşlarımız da biraz önce bahsettiğim toplantılara e, katılmak için e, New York'a e, geldiler. E, biraz önce e, Antony Blinken'la e, stratejik mekanizmasının e, bakanlar düzeyinde ilk toplantısını gerçekleştirdik. E, toplantıya geçmeden önce basına kısa demeçler de verdik. Belki takip etmişsinizdir. Ve ikili ilişkilerimizle ilgili e, konuları e, ele aldık. Başta e, ticaret hacmimizin yüz milyar dolar he- hedefine ulaşması için atmamız gereken adımlar ve bazı ürünler üzerindeki e, kısıtlamalar var, ilave e, vergiler var, gümrük vergiler, onların kaldırılması e, gibi. E, geçen sene yaklaşık yirmi sekiz milyar dolara ulaştık pandemiye rağmen. Bu önemli bir rakam. E, ve bu yüz milyar dolar hedefimize ulaşmak için bizleri daha da e, umutlandırdı. Diğer taraftan e, savunma sanayi e, ürünlerinin Türkiye'ye verilmesi F on altı konusunu da e, gündeme e, getirdik. Enerji işbirliğimizin önemini e, vurguladık. E, Ukrayna'daki durum, Ermenistan'la normalleşme, e, Güney Kafkasya'daki e, durum, yine e, Suriye, e, Libya ve e, diğer bölgesel konuları da e, ele aldık. Ukrayna'da e, devam eden e, savaşın bir an önce sonda, sonlandırılması gerektiğini ve Ukrayna'nın da e, beklentisi olan güvenlik garantileri konusunda e, potansiyel garantör ülkeler olarak e, gerekli çalışmaları koordine etmemiz gerektiğini de e, vurguladık. Afganistan'daki durumun etkileri de zaten e, ortada. Dolayısıyla Afganistan'da da e, bir taraftan e, Taliban'ın bazı konulardaki olumsuz adımları var ama diğer taraftan e, ülkenin, yani devletin çökmemesi gerekiyor. E, terör saldırıları da artıyor. Dolayısıyla birçok ikili ilişkilerin yanı sıra e, bölgesel konuları da e, değerlendirme imkanımız oldu. E, Finlandiya ve İsveç'in e, NATO'ya e, adaylık için başvurularında hem e, basına verdiğimiz demeçte gündeme getirdik hem de toplantıda bunları ele aldık. Halkbank davası var biliyorsunuz. E, bize göre e, tamamen siyasi motifli bir e, davadır. E, diğer taraftan e, A B D'nin e, özellikle e, Suriye'nin kuzeydoğusunda Y P G ve P K K'ya e, verdiği destek, bundan duyduğumuz rahatsızlığı sadece e, İsveç ve Finlandiya değil, A B D başta olmak üzere bazı müttefiklerin de e, desteğinin olduğunu, bundan, bunların sonlandırılması gerektiğini de toplantıda e, gündeme e, getirdik. E, yarın işte son toplantıya katıldıktan sonra da e, göçle ilgili inşallah ayrılacağız. Yarına kadar böyle yoğun bir program e, bizleri bekliyor. Bu arada sizleri de e, bilgilendirmek istedik Türkiye'ye e, gitmeden önce. Şimdi sorularınız varsa onları biz memnuniyetle cevaplamak isteriz.
Efendim, müsaadenizle benim iki sorum olacak. A B D Dışişleri Bakanı'yla görüşmenizde Türkiye ve A B D arasındaki anlaşmazlıkların çözümüne ilişkin A B D tarafından olumlu mesajlar aldınız mı?
Bir,
Bir de A B D Dışişleri Bakanlığı geçtiğimiz günlerde Kongreye bir mektup göndererek Türkiye'ye F on altı satışları, parçası satışları e, konusunda tavsiyede bulunmuştu. Türkiye'den bir gelen milletvekili heyeti vardı ve Senato'da, Kongre'de görüşmeler yaptılar ve bu konuda hani e, A B D tarafından itiraz olmadığı yönünde kendilerine beyanlarda bulunulmuş. E, bu satış konusunda bir gelişme var mı? Ve ilk sorumda olumlu mesaj aldınız mı anlaşmazlıklar konusunda A B D tarafından?
e, değerli arkadaşlar, bu mekanizmanın amacı zaten e, var olan sorunları e, çözmektir bu mekanizma çerçevesinde. E, özellikle Biden'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın e, Roma'da yaptığı ikili e, görüşmede kararlaştırıldı. Ve amaç ne? E, aramızda anlaşmazlıklar var, sorunlar var. Bu sorunları çözelim. Bunların bir kısmını biraz önce söyledim. Özellikle iki, iki tanesini vurguladım. Diğer taraftan ikili ilişkileri nasıl daha, özellikle ticaret hacmi dahil, e, ekonomik ilişkileri nasıl daha ileri götürebiliriz? Ayrıca e, bugün farklı alanlardaki e, NATO içinde ve ötesinde olan işbirliğini yeni alanlarda nasıl geliştirebiliriz? Yani sadece e, işbirliğini geliştirmeye değil, e, sorunların çözülmesine de odaklanacağız bu mekanizma çerçevesinde. Bu anlamda da son derece e, pozitif bir görüşme gerçekleştiğini size söyleyebilirim. E, tabii bu ilk toplantı bakanlar düzeyinde, daha önce dış bakan yardımcıları düzeyinde Nuland'ın Ankara ziyareti marjında bakan yardımcımız e, Büyükelçi Sedat Önal'la beraber bu gö- görüşme gerçekleşmişti. Şimdi bakan düzeyinde, daha ileride bakan düzeyinde ve e, inşallah liderler düzeyinde de toplantılar olacak. Bu e, konuda biz bu mekanizmanın sonuç odaklı olmasını istiyoruz. Daha önceki e, Yol haritaları veya e, yine Suriye'nin kuzeydoğusunda e, o, o zamanki başkan yardımcısı e, Pence'in ve Dışişleri Bakanı'nın e, gelişiyle, e, Pompeo'nun e, gelişiyle üzerinde mutabık kaldığımız ortak açıklamanın uygulaması konusunda problemler oldu. Amerika'dan kaynaklanan problemler oldu. Uygulanmadı. Söz, sözlerinde durmadılar. Ama bu mekanizmanın sonuç odaklı olmasını e, istiyoruz. Diğer taraftan F on altı ile ilgili tabii e, Dışişleri Bakanlığı'nın Kongreden gelen bir mektuba verdiği cevabı mektup önemli. Ve e, F on altıların Türkiye'ye verilmesinin sadece Türkiye için değil, bir müttefik olarak NATO için de A B D için de önemli olduğunu vurguluyor. Kısaca söylemek istediği e, bu. Şu anda teknik düzeyde askerler e, arasındaki görüşme de son derece olumlu seyrediyor. Tabii ki e, kongre e, üzerinde de e, çalışılması gerekiyor. Şu ana kadar kongreden gelen e, mesajların genel ekseriyeti de e, olumlu. Büyükelçiliğimiz, e, Büyükelçimiz Murat Bey arkadaşlarımız da yoğun e, temas halindeler. En son e, gelen parlamenter heyette e, çok sayıda görüşme gerçekleştirdi. E, ve bunun üzerinde tabii e, hem Amerikan yönetiminin hem de bizim kongre üzerinde bu e, pozitif yaklaşımı devam ettirmeleri ya da daha da e, pozitif hale gelmesi için e, çalışmaları devam ettirmemiz lazım.
Efendim, İsveç ve Finlandiya'nın adaylığı konusunda biz e, somut olarak hangi ilk adımlar ne olması gerekiyor? Yani İsveç'in mesela işte P K K unsurları var. E, Türkiye yaptıkları yap, yaptırımlar var galiba. E, biz somut olarak hangi adımlar istiyoruz acil?
Şimdi bizim istediğimiz nedir? Gerek bu iki aday ülkeden, gerekse müttefiklerden. E, bugün güvenlik e, tehditleri var. Farklı kaynaklardan, farklı sebeplerden dolayı. E, ve e, NATO nedir? Bir e, güvenlik anlaşması, ittifak, ittifaktır yani güvenlikle ilgili. Aynı zamanda bu ne demektir? Dayanışma gerektirir. Yani müttefiklerin herhangi birisi bir tehditle karşı karşıya kaldığı zaman e, buna karşı diğer müttefiklerin destek vermesi gerekiyor. Şimdi ne diyor NATO? E, Ukrayna'daki savaşa taraf olmayacağız ama e, herhangi bir e, NATO ülkesine bir saldırı olursa e, gereken cevap verilecektir, değil mi? Bu bir dayanışma, dayanışma göstergesidir. Dolayısıyla şimdi e, müttefiklerin ve e, ya da aday olmak isteyen ülkelerin e, bizi hedef alan terör örgütlerine destek vermesi kabul edilemez. Bu sadece siyasi destek de değil. Örneğin İsveç e, silah da temin ediyor. Neymiş efendim de e, DAEŞ'le mücadele için bunları e, veriyorlarmış. E, peki bu verdiğiniz silahlarla bizi saldır, bize saldırıyorlar. Güvenlik görevlilerimiz, askerimiz, sivil insanlarımız şehit oluyor. Bu silahlarla yapıyorlar.
E, diğer taraftan e, tabii ki mütte, bir e, müttefik olmak isteyen ülkenin ya da müttefiklerin başka bir müttefiğe karşı e, savunma ürünleriyle ilgili kısıtlama getirmesi de kabul edilemez. Bu ancak düşman gördüğün bir ülkeye karşı alınacak bir tedbirdir. Şimdi gerekçesi ne? Yine gerekçesi bizim P K K ile yaptığımız mücadele. Yani P K K'yı kendilerine daha yakın görüyorlar. Şimdi bu kabul edilebilecek bir şey mi? Diğer taraftan e, diyelim ki üye oldu. Üye olduktan sonra şimdi üye oluncaya kadar e, Türkiye'nin güvenlik endişelerini karşılayalım. E, ondan sonrasına bakarız. Yaklaşımı olabilir. Dolayısıyla biz şundan da emin olmak istiyoruz. Gerek şu andaki müttefiklerimizin ya da gerek olmak isteyen, NATO üyesi olmak isteyen ülkelerin olası bir üyelikten sonra da e, aynı tutumu sergilemesi gerekiyor. Bunların garantisi olması lazım. Yani sonuçta Türkiye'nin bu konudaki endişelerinin e, meşru olduğunu herkes kabul ediyor. Ama bu endişelerin de karşılanması e, gerektiğini de biz net bir şekilde söylüyoruz. Biz e, sadece sözle değil, uygulamada. Bu sadece İsveç ve Finlandiya için değil, bu diğer müttefikler için de e, geçerli e, bir e, şarttır.
Bu garantiyi, pardon, bu garantiyi Amerika'dan mı istiyoruz?
Efendim benim sorum da aynı konuda.
Biz Amerika'dan niye garanti isteyelim? Şimdi Amerika'dan istediğimiz şu: sen de müttefiksin. Bir, biraz önce bahsettiğimiz ürünler dahil, işte CAATSA yaptırımlar dahil, yani bunların artık tersine çevrilmesi gerekiyor. İki, Amerika'nın kendisinin de e, P K K ve Y P G'ye Suriye'de desteği kesmesi lazım. Yani DAEŞ'le mücadele ediyor e, kisvesini kimse inanmıyor. Biz de inanmıyoruz. E, toplum da inanmıyor. Kendileri de biliyorlar zaten. Yani bunların bu e, Suriye'yi bölme ajandasına destek vermemesi gerekiyor. E şimdi diğer ülkeler de var. Şimdi Danimarka'da destek veriyor. Onu ne yapacağız? Başka ülkelerin de, Almanya dahil bazı ülkelerin de savunma sanayi e, ihracatında kısıtlamaları var. E, her, her ülke ya da NATO olarak e, Genel Sekreterin de zaten böyle bir çabası var. Yani müttefiklerin birbirine bu tür e, yaptırımlara tevessül etmemesi gerekiyor. Ya da müttefikler arasında böyle yaptırımların olmaması gerektiğini söylüyor. Bir girişim de başlattı Genel Sekreter e, Stoltenberg. Yani sonuç itibariyle her müttefiğin, NATO'nun ve e, üye olmak isteyen ülkelerin de bu doğrultuda ayrı ayrı sorumlulukları var. Kolektif sorumluluk da var.
E, Amerikalı mevkidaşınızla görüşmeye girerken net olarak e, bu mesajı verdiniz aslında. Türkiye'nin meşru Güvenlik kaygılarının giderilmesini istiyoruz diye. Siz görüşmedeyken de Birleşik Devletler e, Ulusal Güvenlik Danışmanı Sullivan'dan Türkiye'nin endişelerinin giderileceğine eminiz şeklinde bir açıklama geldi. Blinken'la görüşmenizde Blinken'dan aldığınız izlenim neydi bu noktada? Az önce bize de bahsettiğiniz Türkiye'nin kaygıları noktası.
Türkiye'nin endişelerinin giderilmesi konusunda gerekli mesajları kendileri de vereceklerini söylediler. Bunu o gün Berlin'de yaptığımız e, görüşmede de NATO e, Dışişleri Bakanları toplantısında da daha sonra da birçok müttefikten de e, duyduk. Evet, bu ülkelerin üye olmasını istiyoruz ama e, müttefiğimiz Türkiye'nin de e, meşru endişeleri var. Bunun karşılanması e, gerekir. Verilen mesaj bu. E, Blinken de aynı şeyi, aynı mesajları vereceklerini söylediler. E, biliyorsunuz Sullivan bugün e, Cumhurbaşkanımızın başdanışmanı ve Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la bir görüşmesi oldu. O görüşmeden sonra yapılan açıklama, İbrahim Bey de zaten görüşmeyle ilgili e, bilgileri bize e, aktardılar. Yani sonuçta aynı mesajları iki taraftan da aynı mesajları e, bugün görmüş olduk.
Bir de Biden yönetimi özellikle bu F on altı satışı başta olmak üzere Türkiye'ye silah satışı konusunda e, istekli olduğunu kongreye gönderdiği mektupta ve telkinlerinde de ortaya koyuyor. Beyaz Saray'dan, Dışişleri Bakanlığı'ndan, Pentagon'dan yapılan açıklamalara baktığımızda da özellikle Türkiye ile savunma işbirliği başta olmak üzere birçok ikili alanda işbirliğinin önemine vurgu yapılıyor. Bundan sonraki süreçte Türk-Amerikan ilişkilerinde stratejik ortaklık olsun ve diğer bahsettiğiniz ticaret ortaklıklarında nasıl bir ivme bekliyoruz?
Şimdi e, Türkiye'nin gerek e, küresel barış için, gerekse e, önce Covid, şimdi Ukrayna'daki savaş sebebiyle e, e, özellikle gıda güvenliği ya da tedarik zinciri konusunda çok önemli bir ülke olduğu herkes tarafından görüldü, anlaşıldı. Dolayısıyla e, Türkiye ile işbirliği yapmanın e, önemi de anlaşılmış oldu. Bunu A B D de görüyor, e, yanı başımızdaki ülkeler de, Avrupa e, Birliği ülkeleri de e, görüyor. Zaten e, ötesinde de bunun var olduğunu e, söylemek isterim. En son Latin Amerika turumuzda da e, tüm ülkeler tarafından bu dile getirildi. Dolayısıyla sizin söylediğiniz bu alanlarda bizim e, A B D ile işbirliğimizi geliştirmek sadece iki ülkenin çıkarına değil, karşılıklı güvene dayalı olması gerekir her şeyden önce. E, bölgemiz ve ötesi için de önemli. NATO için de önemli, Avrupa için de önemli, Afrika için, Orta Doğu için, Kafkaslar işte biraz önce bahsettik. E, dünyanın bu bölgesi için de önemli. Latin Amerika bölgesi için de önemli. Dolayısıyla e, zaten e, bu stratejik mekanizmanın kuruluş amacı da budur. Bu alanlarda sizin söylediğiniz alan ve diğer alanlarda e, işbirliğini geliştirmek, sorunları çözerken.
Yani Mitsotakis bir konuşma yaptı Amerikan Kongresi'nde. Kıbrıs konusunda bazı ifadeler sarf etti ve ayakta alkışlandı konuşması. Şimdi sizin bahsettiğiniz Türkiye-Amerikan ilişkilerindeki aslında sürüncemede kalan konuların neredeyse tamamına yakını Amerikan Kongresi'ni doğrudan ilgilendiren kararlarla bağlantılı. Kasım ayında da aynı zamanda seçim olacak burada biliyorsunuz. Ara seçim var. Dolayısıyla bu önümüzdeki sürece dair hani seçim sürecine kadar hangi meselelerin çözülmesini bekliyorsunuz? Amerikan Kongresi'nde seçimden sonraki süreç Türkiye ilişkileri nasıl etkilenecek? Bir de çok kısaca şunu söyleyeceğim. Türkiye-İsrail arasında bir yakınlaşma görüyoruz son dönemde. Siz burada Yahudi cemaatinin, Yahudi toplumunun temsilcileriyle de görüştünüz. Burada acaba özellikle kongre etkisi anlamında da İsrail tarafıyla bir yakınlaşma, bir işbirliği, konuşma, görüşme söz konusu mu?
Elbette İsrail'le ilişkilerin normalleşmesi bu anlamda, yani buradaki e, Yahudi, e, Amerikan Yahudi toplumuna etkisi, pozitif etkisi oluyor. Bu kaçınılmaz bir, bir şekilde oluyor. Ama sadece bizim A B D ile ilişkilerimizi buna indir, indirgemek, e, sadece bu e, normalleşmeye bağlamak da e, doğru değil. Öncelikle Yunanistan ve e, Kıbrıs konusunda e, yani tüm dünya biliyor kim nerede alkışlanırsa alkışlansın. E, B M de çok iyi biliyor. Bugüne kadar elli beş yıldır tüm e, planları, tüm çözüm önerilerini reddeden Rum tarafı oldu. Bu bir gerçeği değiştirmez. E, Annan planını kimin reddettiği herkes tarafından biliniyor. Crans Montana'da masayı kimin devirdiğini herkes biliyor. O yüzden kimin nerede alkışlandığı önemli değil. Amerikan Kongresi'nde konuşan herkes ayakta alkışlanılıyor. Hatta sık sık ayakta alkışlanılıyor. Ee, biz NATO ile birlikte gittiğimiz zaman da gördük NATO toplantısında. Yani bu bir gelenektir, olabilir. Ondan da hiçbir şey, gocunacak bir şeyimiz yok. Ona vurgu yaptınız. Ama biz bugün e, yaptığımız görüşmede e, mevkidaşım e, Blinken'a e, Kıbrıs konusunda ve e, Yunanistan-Türkiye e, politikalarında hep bir denge güdüyorlardı. Ama son zamanlarda e, bu dengeyi kaybettiklerini ve bu dengeyi korumaları gerektiğini söyledim. Kendisi de bu dengeyi koruyacaklarını e, söylediler. O yüzden bu konularda tarafsız e, olması gerekiyor. E, A B D'nin ve diğer ülkelerin objektif olması lazım. Hak ve hukuktan yana olması e, gerekiyor. E, Amerika'da e, seçim bitmez. Bir seçim başlar, başka bir seçim baş, ertesi gün e, bir seçim biter, ertesi gün e, e, bir sonraki seçimin çalışmaları başlar. İki yılda bir de çalışmalar hep seçim atmosferi hiç bitmez.
İşte primary'ler oluyor, o oluyor, bu oluyor, işte işte biliyorsunuz e, e, burada da dün e, bazı e, partilerin adaylıkları konusunda bazı eyaletlerde primary'ler oldu. Oluyor, seçim hiç bitmez. O yüzden bugün seçim var, yarın seçim olacak gibi e, düşünerek hareket etmemek lazım. Elbette kongrenin rolünü biz de biliyoruz, A B D yönetimi de biliyor ama bunun üzerinde çalışmak da bizim e, görevimiz. Sadece seçimlere veya işte kongredeki duruma göre hareket edersek mesafe kat edemeyiz. Yönetimin atması gereken adımlar var, kongreden izin almaları gereken konular var. Tüm bu konularda biz yapıcı ve samimi olursak e, netice elde ederiz. Amacımız da bu.
Ya Biden yönetimini bu noktada samimi buluyor musunuz o zaman?
Şimdi ben e, kimsenin samimi testini yapmam ama e, sözlerinde durmadıkları zaman da açıkça söyleriz her zaman, biliyorsunuz. Dolayısıyla onu samimi buluyoruz, bunu samimi bulmuyoruz demek doğru değil. Bir süreç başlattık. Bu e, e, stratejik mekanizma teklifi de Biden'dan geldi o görüşmede. E, herhalde e, samimi ki bu e, teklifi yaptı. Ama samimiyeti ne zaman göreceğiz? Uygulamada göreceğiz. E, bu, bu yönlerde e, adımlar atabilirsek e, samimiyet ortaya çıkmış olacak. Benim şimdiden samimi buluyorum, bulmuyorum e, demem doğru olmaz. Yakışık almaz.
Kimse bir sormayacak son bir şey. Halkbank davası konusunda herhangi bir hani görüştük dediniz. Hani nasıl bir şey söylediniz?
Çünkü halk, birincisi Halkbank davası e, tamamen siyasi motifli bir dava. Bu gerçek. E, işte FETÖ, e, FETÖ'cülerin e, getirip de ondan sonra verdiği e, sözde e, belgeler, şunlar bunlar onların e, yönlendirmesiyle burada başlayan bir dava olduğunu e, biliyoruz. İkincisi, e, Halkbank bir devlet kurumudur. Yargı bağışıklığı var. Yani bu gayet açık. Bunun örnekleri de var. E, dolayısıyla bu konudaki beklentilerimizi de e, yaptığımız görüşmede e, dile getirdim. Başka sorunuz var mı arkadaşlar? Çok teşekkürler. Şimdi biz toplantıya geçelim.